Kentsel dönüşüm alanındayız. Kasım ayında burada temel atılmıştı. Şimdi işte Mart ayının başındayız. İnşaatta bayağı gördüğümüz gibi hızla bir ilerleme var. 3000'e yakın kazık çakılıyor buraya. Şu ana kadar takribi 1000 civarında kazık çakılmış vaziyette. Hızla inşaat devam ediyor. Yaşamış olduğumuz 11 vilayetimizdeki acı deprem olayından sonra bir de o depremin burada olduğunu insan düşünmek bile istemiyor. Önce zeminin sağlamlaştırılmasıyla ilgili olarak çalışmalar başlattı. Şimdi daireler yükseliyor. İnşallah buradaki hemşehrilerimiz 661 aile daha sağlam, güzel konutlarına kısa bir süre içerisinde kavuşacaklar. Beykoz için güzel bir örnek burada yürüyor. Fakat çok zorluk çektik, onu ifade edeyim. Bu işlerin hızlı yürüyebilmesi için siyasetin kentsel dönüşüm üzerinden, afet referanslı kentsel dönüşüm üzerinden siyaset malzemesi üretmemesi lazım. Siyasi partiler biz bir araya gelseydik şimdi binalar bitmiş olurdu. Ve bizim hemşehrilerimiz şimdi bu binaların içerisinde oturmuş olurdu. O sürecin bize çok ama çok büyük maliyeti oldu. Onu da ifade edeyim. Her şeye rağmen yine de büyük mesafe kat edildi. Bizim en büyük mutluluğumuz hemşehrilerimizin sağlam, deprem açısından güvenlikli, konforlu bu binalara yerleşecek olmasıdır. Kısa zamanda inşallah o da olacak. Bu yıl içerisinde buradaki binaların büyük bir çoğunluğu tamamlanmış olacak. Sağ olsun burada çalışan arkadaşlarımıza, yüklenici firmaya, TOKİ'mize, Emlak GYO'ya, bakanlığımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.